Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölüm, Cuma'da yayınlanacak bölümünün ikinci fragmanı geldi. Evet arkadaşlar, yine de muhteşem sahne, muhteşem görüntü ve hiç beklemedik sahneler bu haftada yeni bir ekranlara kilitleyecek. Biliyorsunuz Kıvılcım hamile, Ömer, e, Ömer bunu öğrendi ve e, Kıvı, Ömer, Kıvılcım ve Ömer çok mutlu. Evet, e, ikinci bir tarafta Nursema ve İlhami Firaz. E, İlhami e, evet Nursema için e, şu anda babasının babasını istemektedirler. E, ve bu anda Firaz içeri giriyor ve bu e, kız istemini bozmaya çalışıyor. Bakalım bu hafta nasıl olacak? Nursema ve Firaz yoksa Nursema İlhami mi olacak? Evet arkadaşlar, ikinci bir tarafta yine de e, Nursema'nın kararı tabii ki Nursema hangisini seçecek? E, ve en güzeli ve yine de dizinin hiç beklemedik bir sahnesi daha. E, yine de Abdullah Bey e, yeni işbirliğinde kadınla birlikte olduğu için herkes yorumlarda e, yine mi Abdullah Bey diye söyledi. Bakalım iş görüşmesi mi yoksa yeni bir e, Abdullah Bey'in aşkı mı gerçekleşecek? Tabii ki bu hayranları için, dizi hayranları için tepki toplayabilir. E, bu da senarinin yazarlarının tabii ki önlem almasını sağlayacak. Yani böyle söyleyeyim, Abdullah Bey'in yeniden böyle bir şey, e, yani yeniden bir aşk yaşamasını hiçbir izleyici istemiyor. Bunu yorumlarda da biz e, yeteri kadar gördük. Evet arkadaşlar, e, Sıla Türkoğlu ve diğer muhteşem oyuncuların bir arada olduğu Kızılcık Şerbeti'nden yeni fragman. E, lütfen izlediğinizde